İyi günler herkese. Yeniden merhabalar. Kakaolu dondurma yapıyoruz. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. 2 litre sütümüz var. 1,5 su bardağı şekerini sütümüze ilave ediyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Kasemize yarım bardak, yarım su bardağı da şekeri, 1,5 çay bardağı da kakaoyu, 4 tatlı kaşığı da salebi ilave edip hepsini bir güzel karıştırıyoruz. Kakao salep karışımı birbirine iyice yedirmemiz gerekiyor ki sütün üzerine ilave ettiğimizde böyle pütür pütür olmasın. Evet, salebimiz karışımı hazır. Sütümüze yine yavaş yavaş ilave ediyoruz. Kakaoyla sütün bir arada bütünleşmesini sağlıyoruz. 30 ila 35 dakika kadar da kaynatıyoruz. Evet, kaynadı ve çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi soğuduktan sonra dondurma kabımıza aldık ve dolabımızda 4-5 saat boyunca bekletiyoruz. Dondurmamız bekledi ve kıvamı bu şekilde. İsterseniz kaşıkla, isterseniz de mikserle iyice çekebilirsiniz. İlk aşama zaten çok buzlu olmuyor, donmuş olmuyor. Evet, tekrardan dondurucudan çıkardık ve mikserimizle iyice çekiyoruz. Kıvam bakın bu şekilde. Oldukça da tadında çok güzel oluyor. Kesinlikle deneyin. Evet, şimdi tekrardan dondurucuya gönderiyoruz ve tekrardan 4 ila 5 saat arasında bekletiyoruz. Evet, dondurmamız bekledi ve şimdi robotta bu robotumuza çırptığımız zaman hacmi genişliyor ve daha da güzel oluyor aslında. Bu aşamadan sonra 2 saatte 3 saatte bir de çıkartıp tekrardan çekerseniz daha da bir güzel olur. Böyle bir robotunuz varsa, yoksa mikserle iyice çekmenizi öneririm. Çünkü dondurma çekildikçe iyice daha da bir rengi açılır ve daha da bir güzel olur. Köpük köpük olur. Çikolata ilave etmek zorunda değilsiniz ama ben içerisine biraz çikolata ilave etmek istiyorum. Tadına daha da bir güzellik verdiği için. O yüzden kakaolu dondurma olduğu için içerisine çikolata ilave etmek zorunda değilsiniz. Bu tercihe bağlı. Evet, dondurmamız hazır. Son kez kabımızı aldık. Bakın 2 tane kocaman bir dondurmamız olacak.
Üzerine de çikolatalar ilave ediyoruz. Dediğim gibi bu tercihe bağlı. İsterseniz kullanmayabilirsiniz çikolata. 2 tane borcamda dondurmamız oldu. Şimdi üzerini streçleyip tekrardan dondurucuya gönderiyoruz. 5 saat sonra dondurmalarımız bu şekilde ve çok güzel oluyorlar. Gerçekten inanılmaz güzel oldu. Şu kıvama bir bakar mısınız? Çok çok güzel oldular. Kakaolu dondurmamız efsane oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Çocuklarınız inanın çok beğenecekler. Herkese afiyet olsun. İyi günler.